Mümtehine Suresi ayet on iki. Ey Peygamber! İnanmış kadınlar! Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, elleriyle ayakları arasında bir iftira uydurup getirmemek, iyi işi işlemekte sana karşı gelmemek hususunda sana biat etmeye geldikleri zaman biatlarını kabul et ve onlar için Allah'tan mağfiret dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Ne güzel. Dini İslam'a bak ne kadar güzel. Hayat var, hayat. Şeref var, şeref, haysiyet var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e biat için, yani İslamiyet'i kabul etmek için müracaat eden kadınların ne gibi bir hal üzere olduklarında onların biatlarını kabul edeceğine dair bir bildiridir. Evet. Şöyle ki, bir kadın İslamiyet'i kabul edecek olursa, evvela Allahu Teala'ya hiçbir şeyi ortak koşmayacaktır. Allahu Teala'nın zatı ile kaim olup, hiçbir kimse tarafından doğrulmadı, yaratılmadı ve kendisinin de ne çocuğu ve ne de bir evladı ihtiyacı vardır. Allahu Teala bütün bu alemleri yoktan var edendir. Onların sahibi, yaratıcısı ve mutlak hakimidir. Bir Müslüman kadın da olsa, erkek de olsa hırsızlık yapmamak, bir başkasının malını çalıp kendi uhdesine geçirmemek, hırsızlık yaparak o malın sahibinin hakkını kendi malına katmamak. Zina etmemek, iffetini, namusunu ve şerefini korumaktır. Bir kadın hem anne babasının hem de kocasının şerefini ve haysiyetini koruyacak. Allah'ın emri dahilinde evlenerek şeref ve haysiyetiyle yaşayacaktır. Allah mefhumunu Allah'ın emri dahilinde evlenerek şeref ve haysiyetiyle yaşayacaktır. Ahlak mefhumunu çökertmemek ve hayvanlar gibi yaşamamaktır. Allahu Teala insanı eşrefil mahluk yaratmıştır. Allah'ın eşrefil mahluk yarattığı insan şeref ve haysiyetini koruyacak, Allah'ın insan üzerindeki güzide ahlakını muhafaza edecektir.
Çocuklarını öldürmemek. Araplar arasında cahiliye devrinde bir kadın kız çocuğu doğurduğu zaman onları diri diri toprağa gömer öldürürlerdi. Bu gibi ahlaklarından vazgeçip Allah'ın insanlara emanet olarak neyi bakmaları için verdiyse kız veya erkek olarak aralarında bir fark gözetmeksizin bunları bırakıp büyütmektir. Bakıp büyütmektir. Elleriyle ayakları arasında bir iftira uydurup getirmemek. Başkalarının çocuklarını benim çocuk, çocuğumdur deyip alıp getirmemektir. Bir başkasının çocuğunu benim çocuğumdur deyip kendisine mal ettiğinde o çocuğun hakiki anne ve babasından olma diğer kardeşi bunun yabancı bildiğinde iki kardeşin birbirleriyle evlenmeleriyle Allah'ın men ettiği kardeşlerin birbirleriyle evlenmelerine de sebebiyet vermiş olur. İyi iş işlediklerinde peygambere karşı gelmemek hususunda peygambere biat etmek üzere geldiklerinde biatlarını kabul et. Yani bu kadınlar İslamiyet'e girmeye hak kazanmışlardır. Bunlar bu halleri kabul ettiklerinde artık Müslümandırlar. Ey peygamber! Bunlar için Allah'tan mağfiret dile. Çünkü bunlar cehalet devresinde putlara tapınır, tapındılar, çocuklarını da öldürdüler. Haram da yediler, yalan da söylediler, hırsızlık da yaptılar. Allah-u Teala'nın affı mağfireti boldur. Cehalet devresinde olanları Allah-u Teala affeder. Allah-u Teala duyurmadığı nesneden kimseyi hesaba çekmez. Muhakkak ki Allah-u Teala çok bağışlayan, çok esirgeyendir. Allah-u Teala bütün yaptıklarımızı gören ve bilendir. Rivayetlere nazaran bu ayet-i kerime Mekke-i Mükerreme'nin fethi günü nazil olmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Sefa mevkiinde istirahat buyururken birçok erkekler gelip İslamiyet'i kabul etmiş ve müsafada bulunmuşlardır. Sonra da bir kısım kadınlar gelmiş İslamiyet'e müşerref olmuşlardır. Kadınlarla biat etme musafaha ile olmamıştır. Yani kadınlarla tokalaşma, musafaha yapma gibi bir haliyle olmamıştır. Bir haliyle olmamış. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendi hanımları ve bizlerin de anneleri olan hanımlarından başka Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz elini hiçbir kadının eline tutturmamıştır. Hatta İslam ile müşerref olan bir kadın demiştir ki ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e biat ettiğimde bizimle musafada bulun dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de buyurdu ki ben kadınlarla musafada bulunmam. Benim bir kadına sözüm bütün kadınlara sözümdür diye dedi. Evet.
İşte Şafii mezhebine göre bir erkeğin kadına, kadınla tokalaştığı zaman abdesti bozulur diyor. Hanefi de abdest bozulmaz diyor. Efendim, işte Peygamber Efendimiz diyor, e, tıraş olurken kan çıktı. Efendim de kan diyor orucu bozmaz. E, şey, abdesti bozmaz. Hanefi Hazretleri der ki kan pisliktir, abdesti bozar. Şafii de der ki kan abdesti bozmaz. Yani mezhepler arasında bazı görüşler var. Hepsi de haktır. Dört mezhepte haktır.